Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunu açıyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar halam geldi. Birazcık hızlı söylediğim için yavaş söyledim herkese arkadaşlar diye. Bunu açacağız. <clears throat> Bu neymiş? Bebek. Tacı var. Mini doll pocket güzel. Açıyoruz. Kardeşim Minha mandalinaymış. Niye açılmıyor? Belki burada da bunun aynısı var. Arkadaşlar bu dördüncü yeni dördüncü seviyesinin şeyiymiş. Açılmadı. Çünkü ya söktüm ya. Ha şöyle kalacakmışız. Bakın söküldü. Tamam. Söktüm. Sökeyim şuraları. Kötü simge içine şöyle koyalım. Arkadaşlar bakın içindeyken böyle duruyordu. Bir dakika. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa. Bunu ilk defa gördüm. <gasps> Ayakkabıları çıkıyor. Başka ne özelliği var? Neyse ben bunları hemen takayım geri. Çünkü kardeşim görürse o da çıkarır takmayı. Arkadaşlar bunu eğer siz aldıysanız bu saçı çıkıyor mu? Saçı çıkmıyor. Bir dakika kardeşim gitsin. Gitmesin. Gitmişse de olur, gitse de olur. Kıyafeti de çıkıyor. Çok tatlı bir tane. Arkadaşlar çok tatlı. Biraz giydirmesi zor gibi oldu ama devamlı kolaylaştı. Saçını belki de sonra zor. Kafası. Aa, kafası koptu. Takamadım. Hii, kafasını kopardım. Bir dakika.
Ha, takılıyormuş geri. Fark edemedim. Bu şekilde bir bebeğimiz. Dokunuşu arkadaşlar, saç dokunuşu çok iyi. Ve kıyafeti bu arada sanki sıkışı gibi sıcak. Çok iyi. Ayakkabıları gayet kaliteli. Gayet güzel. 10 üzerinden kaç puan veriyorsanız yorumlara yazın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben 10 üzerinden saçı çıkmadığı için bak saçını 10 üzerinden 4 veriyorum. Saç çıkmıyor. Kıyafetini saçına 10 üzerinden 10. Kıyafeti çıkıyor, çok kaliteli. 10 üzerinden 10. Ayakkabıları da çok tatlı. 10 üzerinden 10. Gözleri masmavi. Benim hayal gözlerim de masmavi istiyorum. Ve bu da masmavi arkadaşlar. Bu da pembe renk. Buna da 10 üzerinden 10 puan veriyorum. İşte bu kadar. Videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.